Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere yetmiş altıncı ve seksen beşinci katların arasında neler yaşadıklarımı, ne yaptığımı göstereceğim. Neler yaşadığım birazcık şey oldu sanki hikaye anlatırmış gibi. yetmiş altıncı katta sadece koşmanız gerekiyor. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Ne zombiye vurun ne başka bir şey. Direkt yolu takip edin, asansöre binin. Hemen buradan yetmiş yediye geçeceğiz. yetmiş yedide ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Hastalıklı kuşları öldürün diyor. Hastalıklı kuşlardan kastını hemen girdiğimizde göstereceğim lokasyonlarıyla beraber. Bu tarafta yok. Arkaya bakacağız hemen. Şöyle gördüğünüz ufak mavi pıtırcıklar var. O pıtırcıkları yok etmeniz gerekiyor. Bir tane de başta olması lazım sanırım. Sonra üst kata çıkmamız gerekiyor. Ha, burada da yokmuş. O zaman direkt üst kata çıkacağız. Zombilere bak, çıldırmış gibiler. Hemen burada bir tane var. Burada da var. Aslında harita üzerinde lokasyonlarını gösteriyor. Ama bu arada vakit kaybetmeyin diye. Çünkü katı hızlı bitirmeniz sizin avantajınız olacaktır her zaman için. Sıralamada üstlerde olacaksınız bununla alakalı olarak. Haritayı açmak yerine bu şekilde öncesinden video izlerseniz veyahut birazcık mantık yürütürseniz zaten bulacaksınızdır. Şimdi bu katta jeneratörler açmamızı istiyor. Koridoru temizlemekten başka şansımız yok. Koridoru temizleyeceğiz. Ondan sonra içeriye gireceğiz. İçeride eğer zombilere vurmadan açabiliyorsak o şekilde açmayı deneyeceğim. Açamıyorsak da öldüreceğiz yani yapacağımız başka hiçbir şey yok. Şuraya bir daha geri doğru döneceğim. Arkadan doğru açmaya çalışacağım. Belki görmezler beni. Açabildiğiniz en uzak mesafeden açarsanız da sizin yararınızadır. Öldürmenize gerek kalmaz zombileri. Ama şimdi şurası için burayı öldürmek zorundayız. Ya da drone'la başka bir köşeye çekeceğiz. Başka çaremiz yok.
Şimdi yan tarafta da yazdığı gibi ikinci kattaki ilk jeneratörü çalıştır diyor. Yani bizim birinci katta hiçbir işimiz yok. Bu katı sadece koşarak ilerlememiz gerekiyor. Kapılar da açık, süper. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi ikinci katta, ee, silah kullanmamanız gerekiyor. Silah kullanmamanızdan kastım da şu. Şimdi silah sesini duydukları zaman zombiler etrafınıza toplanıyorlar. Ama eğer testere veya elinizdeki zambatoyla falan öldürebilirseniz ateşsiz bir silahla, e, zombileri etrafınızdan gidiyor. Gelmiyorlar yani size. Şimdi şuraya şöyle yukarıya doğru çıkacağım. Bu arkadaş gidecek mi? Gitmeyecek. Onu öldürmemiz gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Kendi topuna sıktı o. Jeneratörümüzü açacağız. Sonraki jeneratöre devam edeceğiz. Sonraki jeneratör koridorun tam sonunda. En köşeye doğru geçip bekleyeceğiz biraz zombilerin gelip geri gitmesini. Başka şansımız yok çünkü. Sonra gelenleri de testereyle öldüreceğiz artık. Eğer silah kullanmış olsaydık yan odalardaki zombiler yanımıza geliyor otomatik olarak. Ona dikkat edin o yüzden. Hani bu kısımda ne kadar silah kullanmazsanız o kadar yararınız olacaktır. Şimdi seksen birinci katta bizden yine jeneratörü çalıştırmamızı istiyor. Şu şekilde bunları öldüreceğiz. Arkamızdan büyük ihtimalle zombiler düşecek. Onlara hiç aldırmadan jeneratörü açmaya çalışacağız. Aynen öyle. Bizi fark edene kadar biz jeneratörü açarız da içeriye de gireriz. İçeriye girdikten sonra kapıyı kapatabilirsiniz arkanızdan gelmesinler diye. Şimdi burada yine örümcekler var. Örümcekler top atıyor. Top attıkları zaman ve size vurduğu zaman yaptığınız işlem iptal alıyor. Ekstra olarak sizi yavaşlatıyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Silah kullanmadan hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Bu kısma kadar her şey güzel gidiyor da şu tahtanın orası beni biraz zorlayacak gibi geliyor. Şimdi buradan tahtanın üstüne doğru çıkacağım. Çıkmaya çalışacağım daha doğrusu. Şu kısımdan. Evet, çok harika çıktı. Şöyle açabilir miyim? Açamam. Son saniyede geldi. Şimdi bunları şöyle ufak bir testere darbesi, zambato darbesi atalım. Yine silah kullanmadım ki arkamdakiler gelmesin diye. Örümceğin de sümüğüne dikkat edin. <laughs> Sümük yazıyor. Ben bir şey demiyorum yani. Etraftaki örümcekleri öldürmemiz lazım. Bu kadar. Katta başka yapmamız gereken hiçbir şey yok. Tüm lokasyonları da size gösteriyorum bu şekilde. Jeneratörleri çalıştırmamızı istiyor. İçeride var. Zombiler de var. Şimdi zombileri alıp dışarıya çıkarmaya çalışacağım. Dışarıya çıkardıktan sonra da jeneratörümüzü açmaya devam edeceğiz. Bu şekilde yanlarına gidin, alın bunları. Sonra da bu rafın üstünden doğru geçin ve hemen ardından kapıyı kapatın. Örümceğin de attığı topa dikkat edin. Böyle tam üstüne doğru geçerseniz size vuramıyor topu. Öldürecektim bunları. Öldürmeme gerek yok. Çünkü şöyle bir şey. Bunun bir de zor katları olacak arkadaşlar. Zor katta böyle alev makinesiyle tek attığım gibi bunlara tek atamayacağım. Öldürmek için tüy ormanı falan atacağım yerlere. Yani beni zorlayacak bir şey. O yüzden şimdiden hani öldüremeden, öldürmeden nasıl yapmam gerektiğini de sizlere gösteriyorum. Kendim de pratik yapıyorum.
Bize üç dakika veriyor bu katta. Fazla zaman kalmadı. Hızlıca asansöre koş diyor. O yüzden dikkat edin. Ee, bu örümceklerin şeylerine denk gelmeyin. Kapıyı açmak için şuradan bunu öldürmemiz lazım. O saklanan örümceği öldürmemiz gerekiyor. Kenarda gördüğünüz gibi. Onun attığı topa denk gelmemek en mantıklı şey. Çünkü bizi yavaşlatıyor. Süremiz de kısıtlı olduğu için hızlı hareket etmemiz lazım. Buradaki ufak pıtırcık örümcekleri yine öldüreceğiz. Ondan sonra kapıyı açıp direkt çıkacağız. Şu kapının işlenebilir olması sinirimi bozuyor. Hiç sevmiyorum böyle açılan kapıları. Şimdi boss katımıza giriyoruz. dört hastalıklı kuşu yok et diyor. Etraftaki şu örümcekleri yok etmemiz lazım. Ondan sonra boss'a sıkabiliyoruz zaten. Şu anda sıktığımda geçersiz sayılıyor. İki tanesi de üst kattan, bir tanesi de azıcık ileriden. Onu da kaldırdıktan sonra boss'umuza sıkabiliriz. Aa, bu arada örümceğin o saçma şeyini yedim. Bu şekilde boss'umuzu da öldürüp bu katı kolayca bitirebiliyoruz. Önemli olan o örümcekleri öldürmek. Örümcekleri öldürdükten sonra boss zaten kolayca ölecektir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.